Selamlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün beraber kitaplık temizliyoruz. Önce bir suyumu içeyim <laughs> ve temizlemeye geçelim. Bu arada şarjım on bir. Şaka mı yani? Hava çok güzel aslında dışarıda ama evin içi çok sıcak. Bunalıyorum. Su içtikçe içesim geliyor. Sularınızı alın. Çünkü bu videoda her an canınız su çekebilir. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, şu ıslak mendil gibi temizleme bezleri oluyor ya. Biliyorsunuz, marka vermek istemiyorum. Ee, marka görünürse burada reklam yazmak zorundayım. Neyse, marka vermiyorum arkadaşlar şu an. Onlarla temizlemek çok güzel oluyor. Bakın yani evde bitmişti o. Kaç günden beri alamıyorum falan. Yani markete gittim falan bulamıyordum yani. Bizim buradaki markette yok. En sonunda buldum o şeyi, temizleme şeyini ve kitaplık temizleyeceğiz beraber. Hadi geçelim. Şimdi kitaplık turu gelecek zaten ama ondan önce şuraları göstereyim. Ee, burada benim Laura Smile'la e, fotoğrafım var. Burada Maral'la fotoğrafım vardı aslında ama şu pamuk ve kepçüyü koymak istedim. Çok tatlı duruyorlar çünkü. Ee, şu üst tarafı bir temizleyeceğim. Bu üst tarafta hiçbir şey bırakmayacağım. Belki başka kitaplar koyulabilir. Ee, burayı tekrardan alıp bir temizleyeceğim falan filan. Ee, buralar baştan ayak temizlenecek. Evet, buraya sıra gelecek. Buralar da temizlenecek ve buraya çok güzel kutularımı böyle koydum dolabımın üstüne. Biliyorsunuz benim işte böyle kitaplığım, çalışma masam. Çalışma masamın üstünde bir kitaplığım da dolabım. Buradan geçiyoruz. Camım var. Ee, şuradan e, bir tane daha kitaplık, aşağıda yatağım var. Sonra buraya geliyoruz. Buradan benim e, bir tane daha kitaplığım var. Posterleri falan da çıkartıyoruz bugün. Ve burada da kapım var. Şimdi beraber posterleri çıkaracağız. Ve yerine farklı posterleri yapıştıracağız. Posterlerim de ta şurada kaldı ama yapacak bir şey yok. Şimdi beraber posterleri söküyoruz arkadaşlar. Önce şu Taylor Swift posterini artık sökmem gerektiğini düşünüyorum yani. Artık burada fosilleşecek çünkü. En son kışın Varsayın oyunu okuyordum. Varsayın oyunu okurken de e, ikisini beraber asmıştım. Yani düşünün, o zamandan beri duruyor hala. Yani o kadar çıkarmaya üşendim. Yani ama artık bir çıkarmanın zamanı geldi. Artık bir yani yeniliyoruz bu videoda her şeyi. Bantları söküyorum arkadan. Bu arada post posterlerimi neyle yapıştırdığımı soruyorsunuz. Şöyle göstereyim ben nasıl yapıştırdım ama bu duvarlara zarar verebiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu göze alarak yapın. Şimdi normal bant bantımızı şöyle ben mesela kopardınız. Sonra şöyle alıp yani göstereyim. Şöyle çift taraflı gibi yap yapıyorsunuz. Yani böyle yuvarlak hali oluyor.
Bak iki tarafta yapışkanlı olması gerekiyor. Kağıda yapıştırıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Yani bu kadar. Ben, bana da bunu annem göstermişti. Bunu bilen biliyordur zaten arkadaşlar bu arada, yani abartmayın. Yani bu kadar da bilmiyor değilsinizdir. Şimdi Lordlar Varisler posterlerini de sökeceğim. Çünkü artık tamam çok hoş duruyorlar ama yeter artık yani yazın başından beri duruyor bunlar. Ben böyle aynı şey durmasını sevmiyorum. İlla bir farklılık olacak bana. Ben de bunu çok iyi yapıştırmışım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bantlarını şey yaptıktan sonra arkalarından sökün. Çünkü katlayıp koyduğunuz zaman birbirine yapışıyor ve e, zaten kağıt, bant birbirine yapışınca kağıtla beraber bir daha kağıt yırtılıyor posterleriniz. Yani boş boşuna posterlerinizi çöp yapmayın. E, dikkatli bir şekilde asın. İlk önce zaten böyle benim gibi yapıştırmayı deneyecekseniz bir sevmediğiniz ya da sizde iki, iki tane olan posterler vardır belki. Onlarda bir deneme yapın, yapabiliyor musunuz? Ya da kendi bildiğiniz tarzda yapın yani. Ben mesela kendi bildiğim tarzda yapıyorum. Yani daha mantıklı çünkü kendin biliyorsun. Evet, hızlandıracağım bundan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, tüm posterleri söktüm. Yani Barcelona'yı falan da sökeceğim. E, Lord'da hmm, Hey Go'nun tüm posterlerini söktüm. Bunları Hey Go'yu kutusuna koyacağım. Daha sonra belki tekrar asarım. Şimdi bunları sökeceğim. Evet şimdi Barcelona'nın posterlerini söktüm. Ateş Pare'yi belki de Ateş Pare olabilir arkadaşlar. Çünkü Ateş Pare'yi ben e, final kitabının posterini yapıştıracağım. O yüzden bunu sökeyim oradan. Bir tane o olacak. Bunları geri kitapların arasına koyacağım. Şimdi Ateş Pare'yi oradan sökerim. Final kitabının şeyini bulayım ben. Bu arada arkası çok boş kaldı. Böyle olunca çok boş hissediyorum. Yani duvarım boş kalamaz. Neyse. Şöyle bir öneri daha vereceğim. Bunu da bana arkadaşım önermişti. Şimdi posterlerimizin böyle katlı geliyor ya yani doğal olarak. Şimdi arkadaşım bunu açıyormuş böyle. Ondan sonra bunu halının altına koyuyormuş. Ya galiba bir gün duruyor. Şu an üstünden geçtikçe bu düz oluyormuş. Ya da biraz daha böyle bekletip hani birkaç saat sonra alıp yapıştıracağın zaman. Ben de hep öyle yapıyorum posterimi yapıştırmadan önce halımın altına koyuyorum. Biraz üzerine dolanıyorum falan, zaten bir şey yaparken geçtikçe önünden falan. Düz oluyor ve yapıştırması daha güzel oluyor. Yani bunu yapıştırması biraz zor şu an. Yani bunu da deneyebilirsiniz bence. Şimdi posteri halının altına koyacağım. Evet böyle. Dikkat edelim. Tam olmadı, bir dakika. Evet. Hemen suyumuzdan içelim.
Kibrit okumaya başladım. Ee, bu kibrit izmarit kutusunda da posterler vardı. Şimdi posterlere bakacağım. Ya bunlara yapıştıracağım. Güzel arasından Kibrit ve İzmarit'in posterlerini yapıştırmak istiyorum. Evet, İzmarit'in posteri burada. Çok güzel. Bunu yapıştıracağım. Neyin posteri acaba? Evet, bu Kan Mevsimi'nin posteriymiş. Bunu da yapıştırabilirim bu arada. Çok güzel bir poster. Of, ben bunu yapıştırayım bu arada. Çok güzel. Evet, bu yapıştırılır. Bu neyin posteriymiş? Bu sanırım Ateşpare. Evet, bu Ateşpare. Bakalım. Evet, bu Ateşpare posteri. Bunu yapıştırmıyorum. Çünkü Ateşpare yapıştıracağım. Bu neyin posteri? Ha, bu şey. Em, Kibrit ve İzmarit'in kutusundan çıkıyor arkadaşlar. Bu ikili kutudan çıkıyor. Haberiniz olsun poster. Evet, Kibrit'in posterini buldum. Çok güzel posterleri. Bu arada Kibrit'e de maraton gelirsin mi? Gelirsin mi ama gelsin mi? Bence gelsin. Şimdi bunları da böyle halının altına koyacağım. O sırada biraz temizlik yapalım. Fazla bir şey yapmayı düşünmüyorum aslında. Çünkü geçenlerde zaten temizlik yaptım. Odamı temizledim full. O yüzden biraz daha böyle bir üstünkörü bir şey yapacağım. Haberiniz olsun. Geçenlerde arkadaşlar bunları böyle boşalttım. Hepsini baştan yaptım. Yani geçenlerde dediğim hani bir hafta bile olmadı yani. O yüzden şöyle önlerinden alıyorum sadece. Sadece cam kitaplığımı indirebilirim. Çünkü onundaki e, çok çabuk tozlanıyor cam kitaplığım. O yüzden onu öyle yapacağım. Evet, şimdi burası okey. <laughs> Çok çok uzun sürdü. Evet, burayı da böyle. Evet, benim için aslında önemli olan kısım burası. Çünkü şuranın güzelliğine bakar mısınız? Evet. Ve arkadaşlar bu çok çok tozlanıyor. Gerçekten. Detaylı bir kitaplık turu da gelecek bu arada. Bu temizliği falan bitireyim. Gelecek kesinlikle. Artık çünkü yeni kitaplar eklendi. Yerler değişti. Çok böyle bir değişiklikler yaptım. Kitaplık tur istiyorsunuz zaten, gelecek. Evet, posterlerimiz sanıyorum ki yeterince düz olmuştur. Hatta biraz daha şöyle bir üzerine gezeyim ben. O sıra şu posteri sökeyim ben. Çünkü final kitabın posteri gelecek buraya.
Evet, beraber bakalım. Evet, yeterince güzel olmuşlar bence. Tam yapışacak kıvamda bunlar. Yani ben beğendim. Evet, bunları yapıştıralım hemen. Neyi nereye yapıştıracağımı bilmiyorum. Sadece ateşpareyi şu kenara yapıştıracağımı biliyorum. Kibrit ve izmarit de zaten yan yana yapıştıracağım. Evet, ateşparema zarar gelmesin çünkü çok güzel. Bakar mısınız? Evet, şimdi bantımızı alalım. Bant neredesin? Bant yok. Ha, burada. Evet. Bunun çok güzel yapışması lazım yani. Duvara. Bu arada bugün günlerden cuma galiba, değil mi? Yani <laughs> videoyu çektiğimde cuma da yüklediğimde artık biraz daha şey olur. Okullar daha açılmadı. Bu pazartesi açılacak. Evet, bir, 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 bir bant daha lazım ya. Biraz daha. Çünkü bu durmayacak yani, ben biliyorum. Yapıştıracağım bence. Evet. Wow. Çok güzel oldu. Bakın o kadar havalı durdu ki. İnanılmaz oldu yani. Çıldırıyorum şu an. Çok güzel oldu. Mükemmel duruyor. Sizce de öyle değil mi? Çok güzel. Süper oldu. Şimdi kan mevsimi falan yapıştıracağım. Bu, bu arada bu poster çok ikonik duruyor ya. Çizim falan aşırı iyi yani. Bakar mısınız? Bunu böyle yapıştırayım bence. Ya da bunu böyle yapıştırayım. İzmarit ve kibrit oraya gelsin. Bu böyle dursun. Bu çok ikonik bir poster çünkü. Bayağı güzel yani. Evet, şimdi arkalarına bant yapıştırdım. Hemen bir su içmem lazım. Şimdi ne yapmaya karar verdim biliyor musunuz? Aslında buraya sadece kan mevsimi yapıştıracaktım ya. Altlı üstlü kibrit ve izmarit yapıştırmaya karar verdim. Yan tarafa kan mevsimi, kan mevsimi yanına da farklı bir poster yapıştırmaya karar verdim. Bakalım. <laughs> Düşünelim, tartışalım yani. Evet, kibrit burada. Kibrit üst tarafta olsun. Şöyle. Bu arada bayağı güzel oldu. Evet. İyi ki böyle yapmışım yani. Bence çok güzel oldu. Çok güzel duruyorlar. Evet, şimdi kan mevsiminin Ateşpare'nin posteri keşke biraz daha büyük olsaydı, değil mi? Daha asil dururdu bence. Evet, şimdi kan mevsimi posterini yapıştıracağız. Bunun posteri çok olay bir poster bu arada. Bunu buraya alalım.
Yan tarafına da farklı bir posterle yapıştıracağım. Poster arayışına çıkıyorum şimdi. Arkadaşlar kutlu olsun posteri çok güzeldi. Sanırım onu yapıştıracağım. Ya da bazı insanlar böyle yaşarın posterine bakayım ben de. Onun posteri de çok güzel bir posterdi. Evet. Çok güzel. Benimkinde bir hata var. Arkadaşım bana bunu hediye almıştı. Ee, böyle bunlar buraları yapışık gelmiş. Yani çıkartınca böyle kaldı. Çok kötü oldu yani. Bunu yapıştırmayacağım. Ama normalde yapıştırırdım yani. O yüzden kutlu olsun posterini yapıştıracağım. Kutlu olsun posteri kutusunun içinde. Hemen kutusunu alalım. Yanında bir sürü ayraç mayraç da çıktı. Bunu da hemen halının altına koyuyorum ve geliyorum. Şöyle bir şey yapasım geldi. Ben Kan Mevsimi'nin bu ayracını çok beğeniyorum. Ve bunları böyle kesme yerlerinden kesip böyle kan üç tanesini Kan Mevsimi'nin posterinin üzerine yapıştırmak istiyorum. Şimdi hemen kesiyorum. Çünkü çok güzel olacak bence. Çok güzel oldular. Bakar mısınız? Müthiş. Çok güzel. Şimdi bunları yapıştıralım. O sırada kutlu olsun posteri de halının altında. Evet, şimdi kutlu olsun posterini yapıştıracağım. Bayağı güzel oldu. Hatta şöyle bir şey daha yapabilirim aslında ben ama yapmak istemiyorum. Ee, bu karakter kartları var ya, İzmarit ve Kibrit'in kutusundan çıkıyor bunlar. Mesela bu Arda, bu Kutay, bu İzmarit, bu Sedef, bu da Sina. Sina daha şu an kitapta yok. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ee, aslında tam böyle ortalarına bu ikisini yapıştırabilirim hani. Böyle iki kitabı da aldığınızda şey çıkıyor ya. Çok güzel. Öyle bir şey yapabilirim, evet. Dostlarım tam ne yaptım biliyor musunuz? Ee, bunu zaten yapıştırdım görmüşsünüzdür. Tam şeye de e, Kibrit ve İzmarit'in e, ayraçlarını yapıştıracaktım. Bu posterlerin yerlerini bir oynadım. Tam onu yaparken telefonum şarjı bitmiş ve telefonum kapanmış. Farkında olmadım. Bir döndüm arkanın, telefonum kapalı yani. Hemen şarj taktım. Şarjım şu an dört. Ve size video çekiyorum. Bakın like atın bu videoya. Lütfen beğenin. Uzun zamandan sonra video gelmiyordu zaten. Artık gelir diye düşünüyorum. Çünkü kışa girdik. Ben kitap okuma isteğim daha çok gelir. Maratonlar gelir. Okul vloglar da gelebilir belki, bilmiyorum. Şimdi bunun yanına Kutlu Olsun'un posterini yapıştıracağım. Ee, Kutlu Olsun'un posteri bu arada sadece kutudan çıkıyor diye biliyorum. Evet. Ve yan tarafına da Şöyle bizim karakterlerimizin kartları çıkıyor. Bunları yapıştıracağım. Kutlu olsun da en kısa sürede okumayı düşünüyorum bu arada. Ve şöyle bir kart daha çıkıyor kutudan. Bunu da yapıştıracağım. Evet, çok güzel olacak. Şimdi kutlu olsun posterini yapıştıralım. Geliyorum. Şimdi bantları yapıştırdım. Ee, ve geliyoruz. Posterimizi şöyle yapıştıracağım. Çok güzel bir poster bu arada. Çok tatlı bir poster. Okuyunca daha da anlamlanacağını düşünüyorum zaten. Evet, yan tarafta da şöyle şu doktor ve aşçı, sanırım şüpheli aşçı kızımızı yapıştıracağım. Bantlarımızı şöyle. Aslında bir tane daha bant yapıştırabilirim buna çünkü büyük bir kart ya. Evet, bir tane daha bant yapıştırsam daha güzel olur. Bence çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Şu da çok güzel olabilirdi ama bunu yapmayacağım ya. Güzel oldu ya. Bence çok güzel oldu. Şimdi yakından göstereceğim sizlere. Burada izmarit ve kibrit posterleri var. Araya bunu koydum. Ben çok güzel duruyor. Geliyoruz burada kan mevsimi. Burada üst tarafta şeyleri. Burada kutlu olsun posteri. Yan tarafta da karakter kartlarımız duruyor. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Kazazede'nin posteri de olsaydı onu da yapıştırıp yanına karakter kartlarını yapıştırırım ama ikinci kitabı aldığımda kutulu set alacağım. İkinci kitapla beraber onu yapıştırırım. Zaten ondan da karakter kart çıkıyor, poster çıkıyor. Öyle yaparız onu da. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Yan tarafta da ateşpare var. Ateşpare aslında çok boş kaldı orada ama yan taraflarında da bir şeyler gelebilir. Neyse, boş verin. Ee, bu şekilde bence gayet güzel ve sade oldu. Bir şeyler eklersem Instagram hesabımda paylaşırım zaten. Arkadaşlar aslında videoyu kapatmıştım ama bunu araya sıkıştıracağım. Posterlerin hepsini göstermiştim size. Ama tekrardan e, dedim ki Gökçen posteri yapıştırmalıyım. Gökçen'in posterini yapıştırdım ve üçüncü kitabın kutusundan şöyle karakter kartları çıkıyor biliyorsunuz. Bunları kenarlarına yapıştıracağım. Ama bunları kessem mi kesmesem mi bilemedim. Ee, sanırım keseceğim bunları ben. Ee, o yüzden sizlere göstermek istedim. Bununla video eklemek istedim. Bu arada bende üçüncü kitap yok kutulu seti ama kutulu setini açmıştık. Bunu Reels'ta e, şey yapmıştım. Instagram'da açmıştık beraber. E, o benim Diyana'da çalışan bir abla var, arkadaşım. E, o almış. O açmış işte. E, ben de onunkini tekrardan açtım falan sizlere göstermek adına. Ve kartlarını bana vermişti. O da çok teşekkür ederim buradan. Bu şekilde ben de kutu set alacağım ama kartları çıkacak zaten. iki tane olmuş olacak. O yüzden bunları keseceğim. Evet. Kes, kestikten sonra geleceğim ben. Ben hepsini tek tek kestim böyle. Çok da güzel oldular. Şimdi arkalarına bant yapıştırıp hepsini tek tek yapıştıracağım. Hepsi çok güzel oldu. Ve final. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Gerçekten muhteşem oldu burası. Ben çok beğendim. Böyle kibrit, sonradan bir tekrar göstereyim. Kibrit, İzmarit burada birleşiyoruz. Kan mevsimi, kan mevsimi ayraçlarını böyle kestim. Sonra Gökçen. Gökçen'in posterini sevdiğim için bu posterini koydum. Daha çok, daha tatlı duruyor, daha hoş duruyor bence. Evet, buraya karakter kartlarını yapıştırdım. Burada böyle en sevdiğim karakterlerim var. Yani Timur'u fazla şey yapmıyorum, sevmiyorum. Yani seviyorum. Timur'u seviyorum aslında ama yani ikinci kitabın yarısına kadar okudum, o kadar olayı yok yani Timur'un. Evet, bu ikiliyi de çok seviyorum. Emek. Zülfikar ve Duru'yu da çok seviyorum. Giray ailesi, Mete'yi çok seviyorum. Kutlu Olsun var üst tarafta da. Kutlu Olsun biri Rüzgar, birini bilmiyorum. Sanırım o Rüzgar çünkü yakasından tanıyorum. Evet, burası tamamen bu, bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ee, çok da hoş duruyor yani. Ateşpare'nin oraya bir şeyler daha yapacağım ama oraya daha özel şeyler yapmak istediğim için orayı biraz bekleteceğim. Bunu bu gecelik sadece, yani bu akşamlık böyle yaptım ve çok güzel oldu. Şimdi videonun kapanışına gidiyoruz. Hepinizi öpüyorum. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Videoyu su açarak içtik, su içerek bitirelim ee, diye düşünüyorum. Evet. Sular içildi. Video kapanıyor arkadaşlar. Kocaman öpüyorum hepinizi izlediğiniz için. Teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Öptüm hepinizi.